Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Genelde bizden pek öğretici video izlemezsiniz ama bugün bir değişiklik yaptık. Birçok yorum ve soru üzerine Anno ile Anno 1800 oyunu ile ilgili merak ettiğiniz bazı şeyler hakkında kendi bilgi ve deneyimlerimi paylaşacağım. Özellikle merak edilen zaten iki tane konu var. Bunlardan biri stampsler, yani damgalar. Oyun içinde hazır şablon olarak kullandığımız damgalar. Diğeri de modlar. Ben kendim hangi stampsları kullanıyorum, hangi modları kullanıyorum ve bunları nasıl yapabilirsiniz? Bunların üzerine birazcık sizlere bazı şeylerden bahsedeceğim. Bu arada bizi ilk defa izleyen varsa da bu video aracılığıyla Anno serimizi sevgili Ufuk ve Kadir'le beraber heyecanla ilerlettiğimiz Anno serimizi de izlemenizi tavsiye ederim. Hemen hatırlatalım. Yeni çıkacak Anno oyununda da Pax Romana'da da bir aksilik olmazsa bizi göreceksiniz. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Bizlere ulaşmak isterseniz, soracağınız sorular varsa Discord sunucumuzun adresini bulabilirsiniz. Zaten kanalımızda hepsi mevcut. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Gelişmeleri de takip edebilirsiniz dostlar. Hemen böyle bir giriş yapayım. Şimdi önce Stamps'ten başlayacağım arkadaşlar. Stamps'ler nasıl kuruluyor? Birçok aslında sadece Anno yayını yapan, global anlamda da büyük güzel yayınlar yapan yayıncılar da var. Onların hazırladığı Stamps'ler var. Özellikle bunlardan bahsedebilirim ama ben genelde kendim indirdiğim bir siteden bahsedeceğim. Hemen size şöyle ekran vereceğim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi annostamps.com diye bir site. Ben buradan genelde indiriyorum, yapıyorum, alıyorum. Burada kategorisine göre beğendiğim, mesela Old World'de herhangi bir şey arıyorum. Kozmetik bir paket arıyorum ya da Housing, General. Gördüğünüz gibi prodüksiyonla ilgili özellikle paketler çok iyi oluyor. Bunlar çok avantaj sağlayabiliyor. Buradan kendim beğendiğim stampsleri alıp artık kendime uygun bir şablon, bir sistem hazırlıyorum. Şimdi buradan indirdiğimiz, mesela buradan ya da başka bir yerden indirdiğiniz stamps dosyalarını ne yapıyorsunuz? Onu da üstünkörü size şöyle göstereceğim. Çok basit bir şey. Bilgisayarımda oyunu açtıktan sonra zaten malum belgelerim bölümünde Anno dosyası oluşuyor biliyorsunuz. Şuradan görüyorsunuz. Buradaki dosyadan arkadaşlar stamps diye gördüğünüz gibi bir dosya oluşuyor. Eğer yoksa kendiniz de açabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama bunu açtığınızda en önemli dikkat etmeniz gereken konulardan birini şimdi bahsedeceğim hemen. Fark ettiyseniz hangi dünyalar varsa işte Old World, New World, Embasa ya da The Arctic gibi farklı bölgeler var biliyorsunuz. Bu bölgeleri de kategorize edip onların içine ayrı ayrı atmanız gerekiyor. Çünkü bazen bunlar çok karmaşık olduğu zaman açılmayabiliyor. Bazen ilk defa bunları tanıttığınızda da açılmayabiliyor arkadaşlar. Bunu da özellikle hatırlatmış olayım. Siz bunları açıp yeni bir save açtığınız zaman zaten tıkır tıkır gelecektir. Atıyorum Embasa'ya girdiğimizde gördüğümüz gibi dosyalar burada. Old World'de çok fazla var. Mesela ben bunları da böldüm. Yani kozmetikte ayrı şeyler var. İşte atıyorum Schnapps şeylerimiz var. Timber var, ağaç. Yani prodüksiyonu ayrı bölebilirsiniz. İşte housing'i, kozmetiği hepsini ayrı ayrı bölebilirsiniz. Kendinize göre bir özel işinizi, elinizi hızlandıracak oyun içerisinde size avantaj sağlayacak kategorilerle bir şablon oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi attığınız yer çok basit, gördünüz. Ben bu siteden indiriyorum biraz önce söylediğim gibi ama alternatif bir sürü global anlamda özellikle büyük yayıncılar var. Onların sunucularında ya da Reddit gibi büyük forumlarda çok güzel stampslar bulabilirsiniz. Stampslar konusu öncelikle bu kadar. Bunu kısaca bahsetmiş olayım. Bu arada hala aklınıza takılan bir şeyler olursa hemen hatırlatayım. Yorumlara yazarsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım size. Şimdi gelelim diğer bir konuya, modlar. Bizim de izlediğiniz seride, Anno serisinde kullandığımız modlar var. Daha doğrusu belli bir yerinden sonra kullanmaya başladık. Bunları birazcık da uygulamalı göstereceğim size özellikle. Şöyle yapacağım, hemen oyun ekranına da bir döneyim. Şöyle yapayım. Oyun ekranına geçeyim. Şimdi hemen size öncelikle şöyle bir şey göstereceğim. Önce onu göstereyim, daha kolay olur. Arkadaşlar şöyle bir site var. modio.g/, hatta bu adresi muhtemelen hem annostamps.com hem de mod.io'yu sevgili Ufuk muhtemelen sizin için açıklama bölümüne de yerleştirir diye düşünüyorum. Oradan kolayca ulaşabilirsiniz. Ben kendi kullandığım sistemden bahsedeyim. Arkadaşlar burada bu siteye girdiğinizde zaten Anno ile bağlantılı bir sistem. O yüzden hani güvenli bir şekilde hesabınızla girebilirsiniz. Yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Burada aradığınız neyse istediğiniz şeyle ilgili, yani mesela bu bir map olabilir, oyunun dinamikleriyle ilgili farklı şeyler olabilir. Çünkü çok çeşitli modlar var arkadaşlar. Hem oyunun oynanabilirliğini değiştiriyor, hem ciddi anlamda avantajlar sağladığı, oyunu oynarken hani hile demiyorum çünkü biz bunu ekip arkadaşlarımızla da çok konuştuk. Mesela biz hile olarak gördüğümüz işte para hilesi bilmem ne gibi şeyleri çok kullanmayı sevmiyoruz ama oynamayı zaten yıllardır oynadığımız için oyunu bizim için, bizim gibi uzun saatler geçirmiş insanlar için daha da kolaylaştırıp pratikleştirecek, artık sürekli aynı şeyleri yapmak zorunda kalmayacağımız sistemler bizim için çok avantajlı oluyor. Bu tarz modları özellikle kullandığımızı belirtmek istiyorum. Şimdi biraz önce bahsettiğim siteye de hemen bir gelmek istiyorum. Orayı da çünkü size göstereyim. Çok daha iyi olur. Mod.io'yu şöyle yapalım. Evet, şu an gelmiş olması lazım. Hemen ekranına da bakayım. Aynen. Şimdi gördüğünüz üzere bu sitede bir üyelik alıyorsunuz arkadaşlar. Üyeliğinizi açıyorsunuz. Ben tabii kanalın adıyla aldım işte Uykusuz Tosba TV üzerinden. Buradan istediğiniz ne tarz bir modsa bunun üzerine araştırmalar yapabilirsiniz. Ben kendi kullandıklarımı biraz sonra göstereceğim dediğim gibi ama sizin belki alternatif sevdiğiniz, istediğiniz bir şeyler olabilir. Kendiniz de burayı detaylı incelemenizi tavsiye ederim. Şimdi burada mantık çok kolay. Gördüğünüz gibi mesela atıyorum New Horizons Bu Asya modu bilenler bilir. Bayağı iyi. Bunu bir ara yeni bir save'le denemeyi düşünüyorum mesela ben. Çünkü sıfırdan bir save açmak gerekiyor bazı modlarda. Bazıları olan save'inizi bozmadan devam edebiliyor ama bazılarında sıfırdan açmanız gerekiyor. Arkadaşlar buradan geldiniz. Modu beğendiniz ya. Subscribe diyorsunuz. Yani abone oluyorsunuz moda. Burada yapacağınız işlem bu kadar. Bunu bu arada oyun içinden de yapabiliyorsunuz. Onu da özellikle belirteyim. Yapacağınız işlem bu kadar basit arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Bunu yaptıktan sonra işin size oyun kısmını şimdi ben göstereceğim hemen. Oradan da dediğim gibi sıkıntı yaşamadan yapabiliyorsunuz. Oyun kısmında hemen şuradan şu soldan alta geldik. Gördüğünüz gibi mod tarayıcı diye bir şey var abi. Buna bastık. Şimdi burada benim orada açtığım hesabı burada giriyorum. Aslında bir nevi entegrasyonu sağlıyor. O hesabımla buradan giriş yaptığım anda benim kendi kullandığım modlar buraya düşüyor. Burada yine biraz önce dediğim gibi sitede arayabildiğiniz gibi burada da browse bölümünden istediğiniz, biraz önce gördüğünüz mesela New Horizons gördüğünüz gibi burada da var. İstediğiniz modu buradan da inceleyip koyabilirsiniz. Totalde 753 tane mod görünüyor mesela şu an. Ama benim kullandığım modlara gelirsek az buçuk neler kullanıyorum, neye yarıyor üstün körü bahsedeyim. My Collection'a girersek bunları aktif ve deaktif etme yöntemi de çok kolay yine. Gördüğünüz gibi zaten hepsinde aboneliğim açık. Üzerine geldiğinizde tıkladığınızda aktif deaktif yaparak çok kolay şekilde oyun içerisinde bunları kullanabiliyorsunuz. Mesela bazıları var işte Riverside Building. Bunlar çok keyifli arkadaşlar. Bunları özellikle söyleyeyim yani. Nehirlerin kenarlarında artık bazı meslek gruplarından mesela şey alabiliyorsunuz. Bir nevi oradan production alabiliyorsunuz. Nedir? Mesela nehir kenarında da un üretiliyor, ekmek üretiliyor. Ya da nehir kenarında elektrik üretiliyor ilerleyen süreçte. Yine nehir kenarında kereste üretebiliyorsunuz, balık tutabiliyorsunuz. Haritanız aslında nehirleri de boş kalmasını bir nevi engelleyip ekstradan kullanmanızı sağlıyor. Trader Nate'den bazı ürünlerini daha aktif şekilde kullanıp ticareti arttırmaya yönelik mesela bir mod. Çok bir faydasını gördüm dersem yalan olur. <laughs> Ama yine de kullanmaya devam ediyorum. Imperio Trade Union mesela bu en kullandığımız, en keyif aldığımız modlardan biri. Çünkü sendika binalarını yerleştirerek belirli bir halka içerisinde verdiğimiz etki bununla beraber gerek kalmıyor. Bu hem belediye binasına yerleştirdiğimiz, yani bir alan düşünün. Hem belediye binası hem sendika binası. Aynı hizmet binasında, kamu binasında bütün hizmetleri verebiliyorsunuz. Öyle düşünün. Ve zaten aşağıda biraz sonra göreceğiniz adanın her yerine hakim olan o çember olayını kaldıran mevzu ile beraber bu birleşince muazzam avantaj sağlıyor size. Adanın herhangi bir yerine bir trade union kurduğunuzda onun içine bir işte item yerleştirdiğiniz zaman çok rahat bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu büyük bir avantaj sağlıyor size, emin olun. River Slot Building ile River Slots aslında birbiriyle entegre çalışan modlar. Zaten oradan da ekran görüntüsünden hangi modları kullandığımı görüyorsunuz. Bunlara da bir ekstradan bakarsınız. Mesela Warehouse, yani depolarımızda ekstradan iki rampa ekliyor başlangıç seviyesinde. Bu da çok güzel. Ship capacity, bazı kargo gemilerimizde işte normalde 75 tane alabiliyoruz ürün. 100 alıyoruz abi.
Yani biraz onları arttırıyor. O güzel. 21 tane Legendary item'ı oyunun başında açık oluyor. Yine parayla alıyorsunuz. Yani bir hile gibi değil aslında. Ama bunlar bazı görevler yapıldığında açılıyor normalde. Ya dediğim gibi daha önceden oyunu oynayıp defalarca belirli seviyeye gelmiş insanlar için hamallığa dönüyor bu iş. Öyle insanlar için çok kolay bir yöntem. Direkt o Legendary item'lar direkt açık geliyor. En sevdiklerimden biri Docklands Cooldown mevzusu. Bunun süresini 5 dakikası var, 10 dakika var, 20 dakika var. Normalde süre uzun oluyor biliyorsunuz. Bunu 10 dakikayla sınırlayabiliyorsunuz. Kaptan Tobias bir nevi Dockland'inize ticarete gelmesi için 10 dakikada bir geliyor. O güzel bir mod, onu özellikle söyleyeyim. Ha, şunu özellikle demiştim. Building Effect, biraz önce Trade Union'u anlatırken söylediğim olay. Herhangi bir binayı diktiğinizde çoğu kamu binası diyeyim yine, çünkü bazılarında hata verebilir, haberiniz olsun, inceleyin derim kurarken binayı. Mesela bir bina yapıyorsunuz, tiyatro, adanın her yerini etkiliyor abi bu. Sadece belli bir alanı etkilemiyor. Belediye binası kuruyorsunuz, bütün adayı etkiliyor mesela. Yani o sınırları kaldırıyor, çok kıymetli o yüzden. Bunu da söyleyeyim. Bigger Harbor, bu da nedir abi? Limanın deniz üzerindeki kapsadığı alanı arttırıyor. Bu yüzden limanlarınızı daha geniş, daha rahat bir alana yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik diyebilirim. Abi en güzel özelliklerden biri de bu. Gördüğünüz gibi özellikle çiftlik farmlarda, yani çiftlik alanlarında normalde mesela atıyorum bir snaps tarlası yapıyorsunuz, 72 tane crop bölge alıyor. Abi 6 tane bölge alıyor, öyle hayal edin. Yani daha dar alanda aynı verimliliği aldığınız bir sistem düşünün. Hayvanlar için de 2 sadece slot alıyor. Biraz sonra onu da oyun içinde uygulamalı göstereyim. Yani yayında oynamadığım, arka planda kendi oynadığım sistemde onu gösteririm. Ufak tefek hatalar olsa da şu da mükemmel bir şey. Madenleri ve gaz noktalarını istediğiniz gibi belirli yerlere çekebiliyorsunuz. Her açtığınız warehouse'da, yani yeni kurduğunuz bir depoda aslında teorik olarak bir 5 tonluk arttırım geliyor. Bu da çok güzel. Docklands'te, Docklands Imports adı üstünde belirli malların Docklands'te erkenden satışa sunulmasını, normalde satılmayan bazı ürünlerin de satışa sunulmasını, ticaret içine dahil edilmesini sağlayan bir mod. Onu da özellikle söyleyebilirim. Bazı itemların kapsadığı alanı genişletiyor abi. Bu da çok kıymetli. Yine aynı mantıkla Bigger Oil Pump Radius diyor. Dediğim gibi alan genişletme ile alakalı çok güzel bir mod bunlar da. Ben bunları kullanıyorum. Trader kontratlar adı üstünde. Bazı traderların ekstra bazı malları satmasını sağlıyor. Aynı şey bu. Bu da ekstra kontratlar almanızı sağlıyor. Bu biraz ticareti geliştirmekle alakalı diyebiliriz bunları yani özellikle. Free Farm Fields Placement. Bu da şöyle abi, mesela büyük tarlalar yapıyorduk ama yukarıdaki modla buna gerek kalmıyor. 72 tane tarlanın aradan yol geçmesini istiyorum. O sistem bozuyordu mesela. Bu sayede arada yol da geçse sonrasında tarlaya devam edebiliyorsunuz. O ayrımlarda sıkıntı olmuyor. Kısaca modlardan bahsettim. Hemen üstün körü de bir oyuna gireyim. Dediğim gibi kendi sevime gireyim. Size bir iki tane orada da uygulamasını göstereyim, yani uygulamalı halini. Nasıl aktif edileceğini de anlattım.
Yine onun dışında hatırlatmakta fayda var. Sizin soracağınız ne olursa yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ayrıca tabii sadece bu videoda değil, diğer içeriklerimize de göz atmayı, kanala abone olmayı, bize destek olmayı da unutmayınız. En azından yüklenirken bunu da belirtmiş olayım. Destekleriniz bizim için önemli çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi bu benim ana adam. Gördüğünüz gibi bayağı ilginç şeyler yapıyorum buradan. <laughs> Birazcık karışık ortalık. Sarayım bile var. Gördüğünüz gibi. Fuar. Yine fuarı açtım. Yani belirli yatırımcılar seviyesindeyim zaten. Bayağı da tatlı gidiyor. 63K'lık bir gelirim var. 40 milyon param var. Nasıl yaptı diye sormayın. Yayınlar izleyenler bilir ki çok güzel saat satıyorum ben Afrika'ya. Oyunun bug'ı gibi aslında bu mevzu da. Bunu çok konuştuk tabii. Bizim normal şeyden de takip ederseniz anlarsınız ne demek istediğimi. Şimdi mesela biraz önce bahsettiğim bir iki tane şeyi göstereyim ama. Bakın tarlalarıma bakın arkadaşlar mesela. Normalde bir buğday tarlası bu kadar yer kaplamaz ama gördüğünüz gibi 6 tane crop alıyor sadece. 6 tane crop yaparak koca bir şeyi doldurabiliyoruz. İşte 72 tane mesela patates tarlası ekmemiz lazım. 72 crop alıyor ama 6 tane gördüğünüz gibi. Aynı mantık. Bunlar 2 tane hemen görüyorsunuz. Hayvanlarda 2 tane, tarım ürünlerinde 6 tane crop alan alıyor. Trade Union'ları da göstereyim üstün körü. Nerede var? Mesela burada var. Bunlar Trade Union binaları. Gerçekten harika bu arada yani. Onu da söyleyeyim. Bunların içine ister belediye binası ile ilgili şeyler, ister alternatif şeyler hepsini ekleyebiliyorsunuz. Adada gördüğünüz gibi bende kaç tane Trade Union binası var. Burada da var. Bu modu eklediğiniz zaman zaten şurada sendika binasının hemen yanında çıkıyor. Normalde olanın yanında. Onun dışında diğer modları da zaten kendiniz biraz kurcalayarak göreceksiniz. Şeyi gösterebilirim. Yani herhangi bir küçük limanın kapladığı alanı anlamanız açısından şey güzel olabilir. Şöyle bir liman şeyine basayım, anlayın abi. Gördüğünüz gibi. Dev gibi abi. Normalde bu şu kadar şöyle mouse'la götürdüğüm kadar bir alan oluyor. Bilenler bilir zaten, oynayanlar. Gördüğünüz gibi koskoca bir alana sahip oluyorum. Bu çok kıymetli. İşimizi zenginleştiriyor. Bunun dışında bir de şeyi gösterebilirim size kapatmadan. Şimdi şu River Slot dediğimiz biraz önceki olaylar. Bakın nehir hücreleri. Bunlara şuradan tıklarsak daha iyi olur. Mesela.
Bakın, balık tesisi kurabilirim. Yakınlaştırarak göstereyim size. Ve muazzam çizilmiş, tasarlanmış. Yani modu yapanların ellerine, emeklerine sağlık. Gerçekten harika bir mod. Normalden de verimlilikleri daha yüksek. Yani bir yerde o nehirler boş olmuyor yani. İşte bakın gördüğünüz gibi brick çıkarabilirim yani tuğla. Kereste, un, ilerleyen süreçlerde gördüğünüz gibi bakın neler neler var mesela. Maden işleri de yapabiliyoruz. Bakın. Hatta daha iddialı elektrik üretiyoruz. Yani bunun daha da ötesi yok. Gerçekten harika bir sistem bu river slotlar. Bunu da göstermiş oldum. Genel olarak modlarımız böyle arkadaşlar. Aklınıza dediğim gibi takılan, eden, sormak istediğiniz bir şey olursa seve seve cevaplamaya çalışırız. Ben de gördüğünüz gibi şu alanımı düzenlemeyle uğraşıyorum. Keyifli bir şekilde ilerliyorum. Oyun oynayanlar zaten bu oyunun gerçekten ne kadar keyifli ve zor, bir o kadar da keyifli olduğunu bilenler biliyor. Benim hayatımda en sevdiğim oyunlardan biri. Heyecanla da Anno yeni Pax Romana'yı bekliyoruz abi. Ekip olarak muhtemelen deli gibi ona da dalacağız gibi görünüyor. Oyundan bu arada ana ekrana çıkalım. Gördüğünüz gibi mod tarayıcısı bölümünde hepsi aktif şekilde görünüyor arkadaşlar. Multiplayer'da da çalışıyor. Ona da bir cevap vermiş olayım. Haberiniz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Çünkü çok soran oluyor bu konuyu. Aklınıza takılan başka bir şey olursa da sorarsınız. Eğer izlediyseniz bir emeğe saygı açısından da dediğim gibi en azından bir videoyu beğenmeden gitmeyin. Bir yorum yapacak vaktiniz olursa da sevinirim. Onun dışında kendinize iyi bakın. Zaten canlı yayınlarda bol bol görüşüyoruz. Hoşça kalın, görüşmek üzere arkadaşlar.